Metallerin boyca uzama katsayısı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Boyca uzama katsayısı maddeler için ayırt edici bir özellik olacaktır ve sadece maddenin cinsine bağlıdır. Metalin ilk boyu ya da sıcaklık değişimi burada genleşme ile ilgili nicelikler olacak ama uzama katsayısı dediğinden dolayı metalin cinsine bağlı olacak. Uzama katsayısı büyük olan e, maddeler ısıtıldığında en büyük genleşmeyi, soğutulduğunda da en fazla büzülmeyi gösterecektir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aynı maddeden yapılmış X ve Y metal çubuklarından X'in boyu Y'den kısadır. Cisimlerin boylarını eşitleyebilmek için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Burada aynı maddeden yapılmış genleşme miktarına baktığımız zaman boydaki değişim delta L ilk boya bağlıdır. Maddenin cinsine yani genleşme katsayısına ve sıcaklık değişimine bağlıdır. Boylarını eşitleyebilmek için X ve Y'nin sıcaklıklarını eşit miktarda artırırsam sıcaklık değişimleri aynı. L sıfır genleşme katsayıları dahil aynı madde olduğu için L sıfır ilk boyu Y'nin büyük olduğu için onda daha fazla bir genleşme görürüm. Ee, ve aralarındaki fark daha da fazla artacaktır. Bu yüzden birinci ifade olmayacak. İlk boyu büyük olduğu için Y daha fazla genleşecektir. X'i ısıtıp boyunun uzamasını, Y'yi soğutup boyunun kısalmasını, büzülmesini sağlayabilirim. Ve bu durumda da eşit boya sahip olabilirler. İkinci ifade doğrudur. X'i ısıtıp burada boydaki azalmaya neden olurum. Ee, X'i soğutup Y'yi ısıttığım zaman da aksine daha da boyunun artması neden olurum ve farkın açılması e, olayı sonucu ortaya çıkacak. Bu durumda boyları eşit olamayacaktır. Yalnız iki B seçeneği doğru cevabıdır. Şekil birdeki K ve L metal e, çifti ısıtıldığında şekil ikideki görünümü alıyor. Bu ne zaman olurdu? Isıtıldığında genleşme katsayısı büyük olan küçük olanın üzerine eğilirdi. Daha fazla uzama yaptığı için bu durumda L'nin genleşme katsayısı K'nın genleşme katsayısından büyüktür. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K'nın boyca uzama katsayısı L'ninkinden büyük değil, aksine küçüktür. L'nin boyca uzama katsayısı K'nınkinden büyük ifadesi doğrudur. Metal çiftin sıcaklığı ilk değere getirilirse boyları yine eşit olur demiş. Yine baktığımızda bu kez boy farkı da ortaya çıkacak ve soğutulduğunda da genleşme katsayısı en fazla büzülmeyi gösterecektir. Burada orantılı bir değişkenlik olacak. Yine eski haline dönmesi için sıcaklık değişimleri boylarıyla e, orantılı olduğu için genleşme katsayılarıyla e, yine metal çiftin sıcaklığı ilk değere getirilirse, sıcaklık değişimi yine aynı değere getirirse genleşme katsayıları ve ilk boyları orantılı bir şekilde yine aynı şekli alabileceklerdir. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
X, Y ve X, Z metal çiftlerinin sıcaklıkları azaltıldığında görünümleri şekildeki gibi oluyor. Sıcaklık azaldığında genleşme katsayısı küçük olan büyüğün üzerine eğilirdi. Dolayısıyla X'in genleşme katsayısı Y'nin genleşme katsayısından büyüktür. İkinci durumda da yine genleşme katsayısı küçük olan büyüğün üzerine eğildiğinden dolayı Z'nin genleşme katsayısı Z'nin genleşme katsayısı X'in genleşme katsayısından daha büyük olacaktır. Bunları birleştirdiğimizde en büyük genleşme katsayısının Z'de, daha sonra X'te, daha sonra da Y'de olduğunu görürüz. Z, Y, X, Z, X, Y doğru cevabımız D seçeneğidir. X, Y, Z metal çubuklarının aynı ortamdaki boyları şekildeki gibidir. Ortamın sıcaklığı artırıldığında çubukların boyları eşitlendiğine göre çubukların boyca uzama katsayıları arasındaki ilişki nedir? Sıcaklık artışında boylarda bir artış gözlenecek ve bu artış miktarı, boydaki değişim miktarı L sıfır ilk boya, genleşme katsayılarına ve sıcaklık değişimine bağlıdır. İlk başta aynı ortamda oldukları için ilk sıcaklıkları eşittir. Ortamın sıcaklığı artırıldığında son sıcaklıkları da eşit olacağı için buradaki sıcaklık değişimleri hepsi için eşit olacaktır. İlk boyları görüyoruz ki genleşmede bir avantajdır. Doğru orantılı. İlk boyu fazla olan daha fazla genleşecektir. En büyük boya sahip olan Z buna göre X ve Y'den avantajlıdır. Fakat son durumda çubukların boyları eşitlenmiş. Bunun nedeni ne olmuştur? Genleşme katsayıları olmuştur. Burada Y'nin ilk boyunun en küçük olmasına rağmen onlardan daha fazla genleşerek şurada bir yerde boylar eşitlendiyse Z böyle bir uzama, Y bu kadarlık bir uzama, X ise bu kadarlık bir uzama gerçekleştirmiştir. En fazla uzamayı Y gerçekleştirmiştir. Hatta ilk boyunun daha az olmasına rağmen bu yüzden en büyük genleşme katsayısı Y'dedir. Daha sonra kısa olan X'tedir. En uzun olmasına rağmen en az genleşen Z'nin genleşme katsayısı en küçük olacaktır. Y büyük, X büyük, Z cevabımız C seçeneğidir. Aynı ortamdaki X ve Y metal çubukların boyları şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Aynı ortamda bulundukları için ilk sıcaklıkları birbirlerine eşit. X ve Y'nin sıcaklıkları eşit miktarda artırıldığında sıcaklık değişimleri de eşit olacak. Boyları eşitleniyorsa o zaman delta L boydaki değişim neye bağlı? İlk boya bağlı, genleşme katsayısına ve sıcaklık değişimine bağlı.
Eşit miktarda artırıldığında sıcaklık değişimleri eşit olduğunda X'in boyu kısa olmasına rağmen şurada mesela bir yerde boyları eşitleniyorsa Y'nin genleşme miktarı bu kadar, X'in genleşme miktarı ondan daha fazla oluyor. Nedeni ne? Burada boylarına bakacak olursak boy olarak Y daha avantajlı. İlk boyu büyük olan genleşmede avantajlı olacaktır. Genleşmeyle orantılıdır. Bunun nedeni genleşme katsayısıdır. Y niye X'ten daha az genleşmiş? İlk boyu büyük olmasına rağmen demek ki genleşme katsayısı daha küçükmüş. İşte bu durumda X'in genleşme katsayısı daha büyük olduğundan dolayı ilk boyu küçük olmasına rağmen Y'den daha fazla uzayıp boyları eşitleyebilmiş. X ve Y'nin sıcaklıkları eşit miktarda azaltıldığında ise ilk boyu büyük olan da daha fazla büzülme gözlemleri yine madde miktarıyla nedir? Orantılıdır. Burada eşit miktarda yine azaltıldığında nedir? Sıcaklıklar, sıcaklık değişimleri yine eşit. Boyları eşitleniyorsa demiş. Şurada bir yerde boylar eşitleniyorsa bizim için Y bu kadarlık bir büzülme, X ise bu kadarlık bir büzülme. X'in daha az bir büzülme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Burada X dezavantajlı. Neyden dezavantajlı? İlk boyu küçük olduğundan dolayı. Y ise avantajlı. Neyden avantajlı? İlk boyu büyük olduğundan dolayı daha fazla büzülme gösterebilir. Y'nin genleşme katsayısı daha büyüktür demiş. Doğru olabilir mi? İfademize baktığımız zaman burada yine aynı şekilde karşılaştırdığımızda bu ifademiz de bizim için doğru olabilir. Yani genleşme katsayısı daha büyük ve ilk boyda daha büyük olduğu için daha fazla büzülme gösterebilecektir. X'in sıcaklığı Y'den daha fazla artırılırsa boylar eşitleniyor. X dezavantajlı, ilk boyu küçük fakat sıcaklığı daha çok artırırsam Y'den daha fazla genleşerek onu yakalayabilir ve boyları eşitlenebilir. X ve Y'nin genleşme katsayıları bu durumda da eşit olabilir. Yani aynı genleşme, yani aynı maddeden yapılmış, her ikisi de demirden yapılmış gibi düşünün. İlk boyu küçük olmasından dolayı X daha az genleşecek. Ne zaman? Eşit sıcaklık değişimlerinde. Fakat X'i daha fazla ısıtırsam, daha fazla sıcaklığını değiştirirsem, sıcaklığını artırırsam Y'ye yetişebilir. Bundan dolayı üçüncü ifademiz de doğru olabilir. Cevabımız E seçeneğidir. X Y Z metal çiftinin görünümü şekildeki gibidir. X Y Z metal çifti soğutulduğunda doğrusal hale geldiğine göre genleşme katsayıları arasındaki ilişkiyi soruyor. Soğutulduğunda genleşme katsayısı küçük olan, genleşme katsayısı büyük olanın üzerine eğilirdi. Haliyle ilk durumda doğrusal hal alabilmesi için Z'nin X'in üzerine eğilmesi gerekir. Y'nin de Z'nin üzerine eğilmesi gerekir ki doğrusal bir hal alabilsin.
Bu durumda küçük olan büyüğün üzerine eğiliyorsa genleşme katsayısı olarak Z X'ten küçüktür. Yani X'in genleşme katsayısı Z'den büyüktür. Şu kısma baktık. Diğer kısma baktığımızda genleşme katsayısı küçük olan Y Z'ye eğilmiştir. O zaman Z'nin genleşme katsayısı da Y'den büyüktür. X büyük, Z büyük, Y, C seçeneği doğru cevabımızdır. K L ve L M metal çiftlerinin ilk görünümleri şekildeki gibidir. K L soğutulduğunda, L M de ısıtıldığında doğrusal hale geliyor. Bunların genleşme katsayıları arasındaki ilişki soruluyor. Soğutulduğunda doğrusal hal alabilmek için L'nin K üzerine eğilmesi lazım. Bu durumda da genleşme katsayısı küçük olan büyüğün üzerine eğilirdi. O halde K'nın genleşme katsayısı L'den büyüktür. L K'nın üzerine eğileceğinden onun genleşme katsayısı küçük. Isıtıldığında ise L M'de genleşme katsayısı büyük olan küçüğün üzerine eğilirdi. Doğrusal hal alabilmesi için L'nin M üzerine eğilmesi gerekir. Genleşme katsayısı büyük olan L, küçük olan M'nin üzerine ısıtıldığında eğileceği için genleşme katsayıları arasındaki ilişki C seçeneğinde, pardon B seçeneğinde olduğu gibi doğru cevabımız olacaktır. Eşit boydaki X, Y, Z metal çubukları birleştirilerek bir, iki, üç cisimleri elde ediliyor. Ortamın sıcaklığı artırıldığında karşı duvara ilk, ikinci çubuk, en son birinci çubuk dokunuyor. Buna göre genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir? İlk çubuk baktığımızda ikinci çubuk buraya gelip dokunuyorsa en iyi genleşen bunlar. Dolayısıyla en iyi ikili X ve Z'dir arkadaşlar. En iyi genleşen ikili X ve Z olmuş. En son ise birinci çubuk dokunmuş. O zaman en kötü genleşen X ve Y'dir. En kötü genleşen X ve Y olacaktır. Burada en iyi ikili ve en kötü ikiliyi buluyorum. Üçüncü çubuğuma baktığım zaman şurası bizim üçüncü çubuğumuz. Y ve Z arada bir değerdir. Burada en iyi ikili dediğimde X ve Z ile Y ve Z'de ortak olan, en iyi ikili de ortak olan nedir? Z'dir. O zaman genleşme katsayısı en büyük olan Z'dir. En kötü ikilikte kim ortak dediğimde en son değen ile aradaki Y ve Z'de en kötü ikili de yine Y ortak olacağı için genleşme katsayısı en düşük olan Y'dir. X de aradadır. Z büyük, X büyük, Y A seçeneği doğru cevabımızdır. Eşit boydaki X, Y, Z metal çubukları düşey duvara sabitlenmiştir. Ortamın sıcaklığı artırıldığında çubukların uçları, uçlarının duvara uzaklıkları D X, D Y, D Z oluyor ve bunlar arasındaki ilişki verilmiş bize.
X, Y, Z'nin boyunca uzama katsayıları arasındaki ilişki sorulmuş. Burada duvara en uzak olan Y en az genleşendir, en az uzayandır. Duvara en yakın olan X ise en fazla uzayan, en fazla genleşendir. Z ise arada bir değer almış diyeceğiz. O zaman en fazla genleşenin genleşme katsayısı X eşit boyda demiş. Daha sonra en az genleşenin genleşme katsayısı Y en küçük olacaktır. Z de bu arada değer X büyük, Z büyük, Y, X, Z'ye D seçeneği doğru cevabımızdır. X, Y, Z metal çubuklarının arasına genleşmesi önemsiz K ve L silindirleri şekildeki gibi konulmuştur. Ortam sıcaklığı artırıldığında K ok yönünde dönerken L dönmeden ok yönünde öteleme hareketi yapıyor. Buna göre X, Y, Z metal çubuklarının uzama katsayıları arasındaki ilişki soruluyor. Burada bu dönme hareketinin olabilmesi için dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. K'yı döndüren kimdir? Şu temas ettikleri noktaları alırsak X'in bu kadarlık bir uzunluğu ittirecek. Y'nin de yine aynı şekilde sıcaklığı arttığından dolayı bu kadarlık uzunluğu ittirecek. Diğer şu uzunlukların burada dönmeye bir etkisi yoktur. Burada K'nın bu şekilde dönebilmesi için bu uzunluğunu şuradaki L uzunluklarına baktığımızda L'nin ileri doğru ittirdiğindeki döndürme hareketi K'yı bu yönde olurken Y'nin ileri doğru bu şekilde ittirmesiyle döndürme hareketi zıt yönde etki etmek isteyecektir. Ama kimin dediği olmuş? Saat yönünde döndüğü için bu yönde döndüğünden dolayı X'in dediği olmuş. Neden? Demek ki X'in genleşme katsayısı Y'nin genleşme katsayısından büyüktür. Bir kez daha söylüyorum ama hocam X'in ilk boyu daha büyük, daha fazla genleşebilir. Genleşme katsayısı arasında kesin bir şey söyleyemeyiz diyebilirsin. O yüzden bir kez daha diyoruz. Temas ettikleri yol, e, nokta ile duvara sabitlendikleri bu nokta uzunlukları buradaki kürenin silindiri neyse dönmesinde etken olacaktır. Diğer uzunluklar değil. L, L'de ise yine bakıyoruz. Farklı renkte gösterecek olursak şurada temas ettiği nokta Y'nin bu kadarlık uzunluğu, Z'nin de temas ettiği noktada şu kadarlık. Yani şu aynı uzunluklar L'yi döndürmek istiyor. Y uzayarak ısıtıldığında ne yapacak? Saat yönünde döndürmek isteyecek. Z de uzayarak ne yapacak? Saat yönünün tersine döndürmek isteyecek. Alttan böyle ittirdiğinde, uzamak istediğinde. Ama L dönmemiş, öteleme hareketi yapmamış. Bunlar aynı uzunlukta aynı e, uzama miktarı gösterecek ki e, burada L dönmesin.
Buna bağlı olarak demek ki Y ile Z'nin genleşme katsayıları birbirlerine eşitmiş. Çünkü genleşme ifademiz delta L ilk boya bağlı L sıfır genleşme katsayısı çarpı delta T. Bunların sıcaklıkları aynı miktarda artırılıyor. İlk boyları aynı, bir kez daha söylüyoruz. Bakın şu uzunluklar eşit uzunluklar bu döndürme hareketini yapmak istiyor. O zaman aynı miktarda uzayacaklar ki L dönmeyecek. Bu da genleşme katsayılarının eşit olduğu anlamına gelecek. X büyük Y eşittir Z, C seçeneği doğru cevabımızdır. Eşit bölmeli özdeş X ve Y metal çubuklarından X'in ucuna, ucundan Y ise orta noktasından sabitlenmiş. X ucundan şurada görüyorsunuz burada sabitleniyor. Y de orta noktasından sabitlenmiş. Çubuklar arasındaki mesafe D bir. Şurası D bir olarak adlandırılıyor. X'in sıcaklığını T kadar artırıp Y'nin sıcaklığını T kadar azalttığımızda X sıcaklığının artmasıyla beraber uzamak isteyecek ve D biri azaltmak isteyecektir. Y ise soğutulduğunda bakın şurası sabitlendiği için şu kadarlık boyunun etkisiyle burada büzülüp ucunu sağa doğru çekmek isteyecek. Bu da D biri artırmak isteyecektir. Bu mesafeyi artırmak isteyecektir. Bu şekilde olduğunda çubuklar arasındaki mesafe D iki oluyor. X'in sıcaklığını T kadar azaltıp T kadar azalttığımızda X'i bu kez farklı renkle gösterelim. Soğuyacak ve ucunu sol tarafa doğru çekip D biri burada artırmak isteyecektir. Aynı şekilde Y'nin sıcaklığını da T kadar artırdığımızda bu kez bu da sol tarafa doğru genleşip uzayıp bu kez bu da D biri azaltmak isteyecektir. Ve bu mesafe D üç oluyor. Bu mesafe bu durumda da D üç oluyor. Buna göre D bir, D iki, D üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bizim iki olayda da sıcaklık değişimlerinin T kadar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Sıcaklık değişimleri T kadar olup burada özdeş metal çubuklardan yapıldığı ifadesi sıcaklık değişimlerinin eşit olmasıyla beraber ilk boylarının genleşmeye olan etkisi ve genleşme katsayılarının olan etkisini de bize vermiş olacak. Genleşmeye baktığımız zaman delta L eşittir ilk boy çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T diyoruz.
Özdeş X ve Y dediğine göre her şey aynı. Yani genleşme katsayıları eşit. Boyları her ikisinde iki birim ama X bu uç noktadan sabitlendiği için iki birim uzunluğuyla hem genleşme hem de büzülmeyi aynı anda iki birimlik boyuyla gösterecektir. Y ise ortasından perçinlendiği için sadece buradaki bir birimlik boyuyla bu genleşme ve büzülme olaylarını gerçekleştirecek. O yüzden X boyca avantajlı. Genleşme katsayıları aynı. Her iki durumda da sıcaklık değişimleri T kadar olduğu için eşit oluyor. Demek ki buna kim karar verecek? İlk boylar karar verecek. İlk durumda biz ısıtmıştık ve soğutmuştuk. Kimi ısıtmıştık? X'i ısıtmıştık. X'i biz ısıttığımız zaman şurada bir uzama gözlemleyeceğiz. Diğerinde de büzülme gözlemleyeceğiz. Kimin dediği olacak? X'in boyu daha fazla olduğundan dolayı bu daha fazla genleşecek. Bu ona göre daha az büzülecek. Bu yüzden buradaki D bir mesafesinin azaldığını gözlemleriz. Yani D iki oldu, olan ifade D bire göre daha küçüktür. D iki D birden küçük olacaktır. Bir kez daha söyleyecek olursak X atıyorum beş santimetre uzadıysa Y'nin boyu onun yarısı kadar olduğu için bu iki buçuk santimetre kısalacaktır. O yüzden biri beş uzar, diğeri iki buçuk kısalırsa aradaki fark iki buçuk ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. Bunu da kırmızıyla gösterecek olursam ikinci olayı bu kez ne olacak? X'i soğutacağım. X'i soğuttuğum zaman burada D biri artırmak isteyecek. Y ise ısıtıldığında D biri azaltmak isteyecek. Kimin dediği olacak? Yine X'in boyu iki katı olduğu için bu sol tarafa doğru beş santimetre bir kısalma göz yaparken Y bunun yarısı kadar, boyu yarısı olduğu için iki buçuk santimetre uzama gösterecek. Bu yüzden buradaki mesafe bu kez artmış olacaktır. Bu mesafede D üç demiş. D üç en büyük mesafe olacak. Yani D birden daha büyüktür. Çünkü arttığından dolayı şuraya yazabiliriz, pardon. D üç en büyük mesafe olacak. Bu durumda D üç büyük, D bir büyük, D iki ifadesi B seçeneği doğru cevabımızdır.